Close your eyes.
Önümüz açıldı. elliden bastım mesela şu anda. Bayağı geniş şu anda. Arkadaşlar hepinize merhaba. Otolimit'e hoş geldiniz. Bugün yeni Peugeot dört yüz sekizi sonunda inceleme fırsatı bulduk. Hızlı bir şekilde videoya başlayalım. Dışarıya çıkayım. Size şu arabanın tasarımını önce bir uzun uzun anlatmak istiyorum. Hadi bakalım videoya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle bugün Peugeot Odak Otomotiv'deyiz. Kendilerine gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çok fazla ilgilendiler. Ee, hatta dört yüz sekizi verdiler. Dilediğin gibi kullan getir dediler. O yüzden bugün dört yüz sekiz ile beraberiz. Bayilerde yapmış olduğum en keyifli videolardan bir tanesi olacak. Ona eminim. O yüzden üstüne basa basa Peugeot Odak Otomotiv'e gerçekten teşekkür ediyorum. Özellikle satışta Hayrullah abi var. Gerçekten çok fazla ilgili. Kendinizi evinizde gibi hissedersiniz. Öyle söyleyeyim. Gerçekten tasarım olarak bence geleceğe yön verecek olan bir tasarım dili kullanıldı arkadaşlar bu arabada. Yani dışarıdan baktığınız zaman bu araba şu fastback bir görünümü var. Aynı zamanda S U V'ye benzer bir hali var. Aynı zamanda sedan bir otomobile benziyor. Yani bütün tasarımların, bütün karoser tiplerinin bir miksi gibi. Ee, o yüzden de bunların hepsi bir araya geldiği zaman ortaya gerçekten şahane bir görüntü çıkmış. Öyle söyleyeyim. Şimdi araba baktığınız zaman uzunluk anlamında bayağı uzun bir araba. Yanlış hatırlamıyorsam beş bin sekizden, Peugeot'un beş bin sekizinden dört santim daha uzun, beş yüz sekizden de biraz kısa diyebiliyorum. Yani aslında D sedan uzunluğunda olan bir araba. Bakın yan taraflarında buralarda dodikler var. E, alt taraftan da o devam ediyor. İşte o aslında yükseklik algısını e, ortaya çıkartan tasarım detaylarından bir tanesi. Yani arabanın tasarımında her yerinde farklı bir detay var. Gerçekten çok çalışılmış bir tasarımı var. Yani sevmeyen yoktur diye düşünüyorum. Ama yine de yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Yorumlara bir yazın. dört yüz sekizin tasarımı sizce nasıl? Yani şu arabayı yolda görüp de insanların bakmama ihtimali yok. Bir araba yeni çıktığı zaman piyasaya evet dikkat çekiyor, bakılıyor. Ama dört yüz sekizi bayağıdır yollarda görüyoruz. Emin olun hala her gören arabaya bakıyor arkadaşlar. Dikkat çekmek istiyorsanız gerçekten güzel bir araba. Kendine baktırıyor. Ben de zaten yolda gördüğüm zaman bakıyorum. Arkadan görüntüsünü de çok seviyorum. Şu arka tamponlar, e, buralar biraz eleştiriliyor. Keşke gövde renginde olsaydı diyenler var. Ha ama şöyle bir artısı var. İstanbul'da eğer bu arabayı böyle büyük bir şehirde kullanıyorsanız arabayı vurduğunuzda Allah korusun hani ufak tefek ufak çaplı kaza yaptığınızda boyası gitmemiş olur. Öyle bir avantajı var. Ben arabanın konforunu çok fazla merak ediyorum. O yüzden yola çıkmak için de açıkçası sabırsızlanıyorum. Genellikle bu tarzda arabalar yol tutuşu sağlamak için Biraz sert yapılıyorlar. dört yüz sekizde nasıl gerçekten çok merak ediyorum. Yolda bakacağız beraber. Bakın yanına yaklaştım. Hemen kulaklarını dikti. Ön tarafta şu panjur çok güzel. Şimdi bu arabanın G T e, donanımıyla beraberiz. Aynı zamanda içeride Allure'u da var. Ben şimdi Allure'un da birkaç tane görüntüsünü aldım. Aradaki farkları size hızlı bir şekilde söyleyeyim. Şimdi birincisi arkadaşlar fark etmişsinizdir. Ön panjur farklı. İkincisi bunun farları ise bu şekilde arkadaşlar. Gördüğünüz gibi Peugeot Matrix L E D teknoloji yazıyor. Yani farlarda da bir e, farklılık var. Yan taraflarda şurada Peugeot amblemleri var. Burada mesela benim kuzenim üç yüz sekiz almıştı Allure. Onda yoktu. İşte garibim ne yapsın, elinden geldiğince arabayı e, G T'ye çevirmeye çalışıyor. Bu amblemlerden alıp yapıştırmıştı. Ozancım ne yaparsan yap bir G T değil kardeşim. <laughs> Buradan selam olsun. Şöyle arkasına doğru geçelim. Bagajına bakalım. Şimdi bunda mesela elektrikli bagaj var. İçeride Allure'da elektrikli bagaj yoktu arkadaşlar. Bu arada bagaj hacmi oldukça güzel. beş yüz otuz litre bir bagajı var. Burada böyle yani şu ayraç var ya, bagajın tabanı. Gerçekten çok kaliteli bir malzeme kullanmışlar. Bu normalde ince olur böyle biraz. Burada bayağı böyle kapkalın halı gibi malzeme kullanmışlar arkadaşlar. Gerçekten güzel. Yani aslında arabada kaliteye önem verdiklerini şuradaki ayraçtan bile anlayabilirsiniz. Ya arabayı çok fazla övüyormuş gibi gözüküyorum şu anda, farkındayım. Konuşurken fark ettim ama içimden gelenleri söylüyorum arkadaşlar. Gerçekten güzel araba ya. Yani benim bir e, gönlüm bu arabada kalmadı değil. Yani sahibi olmak isterdim bu arabanın. Aynı zamanda yine Allure'da burada gördüğünüz şu çapraz gelen detaylar onda düz bir şekilde geliyor. İçeride de farklılıklar var. Hepsinden bahsedeceğiz zaten. Ee, şimdi yola çıkalım. Birazcık da yolda kullanalım. Yolda kullanırken anlatalım. Hadi bakalım, içeride görüşürüz. Bu arada arkadaşlar dedeyi merak edenler için dede gayet iyi. İnsanlar bir şey oldu zannetti ama bu yaşta arabanın egzozunun patlaması gayet normal bir şey arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada sürüşe başlamadan önce kanala abone olarak destek olursanız gerçekten çok sevinirim. Siz abone oldukça gördüğünüz gibi ben e, daha farklı otomobillere daha kolay bir şekilde ulaşıp sizlere göstermeye devam edeceğim arkadaşlar. Şimdi hazır aklınızdayken abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Hatta abone olup videoyu şu anda beğenenlerin inşallah bundan daha güzel arabaları olur. Hadi bakayım, böyle de güzel bir dua ettim. Benim duam tutar. Haberiniz olsun. Instagram'ı da yukarıya bıraktım. Instagram'ı da takip edin. <laughs> Hepsini yapmanız lazım. Hadi bakalım, sürüşte görüşürüz. Evet arkadaşlar, yola çıkalım. Gördüğünüz gibi kablosuz şarj özelliğimiz de var. Telefonumu şimdi attım oraya. Ondan sonra orada şarj olsun. Ee, Apple CarPlay'i de bağladım. Teknolojiyi kullanalım arkadaşlar. Valla bilmediğim yerlerdeyim. Nereye gideceğimi ben de bilmiyorum. Dönüşte navigasyonla bir şekilde döneriz. Şöyle bir gidelim bakalım. Şöyle yola bağlanalım. Bu yoldan böyle dümdüz gideceğim. Siz de zaten orman yollarından sıkıldık abi, sıkıldık abi deyip duruyordunuz. Orman yollarından çıkmış olduk birazcık. Şehir içinde kullanalım. Arkadaşlar İstanbul'da şeyin sıkıntısı oluyor. Yani e, trafiğe girmemek için ben genelde o yollarda arabayı kullanıyorum.
Hani burada şimdi biraz gideceğiz. Birazdan belki de büyük ihtimalle trafiğe kalmış olacağız. Onun sıkıntısı var. Şöyle soldan çıkalım bakalım. Böyle gidelim. Araba şu an uçan halı gibi gidiyor gerçekten. Yani tabii asfalt da çok kötü değil burada. Hani asfaltın durumu da fena değil ama ilk dikkatimi çeken araba uçan halı gibi gidiyor arkadaşlar. Çok yalıtımı çok iyi. Ya şimdi ilk baştan bunu söylemek istemiyorum. Biraz daha tecrübe edeyim bakayım. Ee, biraz daha kullanalım. Tekrar yalıtıma döneriz ama ilk intiba olarak gerçekten beklediğimden çok daha fazla içeride bir sakinlik var. Ki şu anda şey de açık, hani klima da birinci, ikinci kademede çalışıyor. Onun da birazcık sesi var. Allure'dan farklarını anlatıyordum dışarıda. İçeridekilerden de bahsedeyim. Ee, bu arada az önce belki görmüşsünüzdür. Kör nokta uyarı sistemi de var. Araba geldiği zaman solda kırmızı şekilde yanıyor. Mesela bakın işte Clio beni geçecek. Bak sol tarafta kırmızı bir şekilde yanıyor. Ee, içerideki farklar mesela koltuklar e, G T. Aynı zamanda bir de şu ön tarafta üç boyutlu ekranı var. Bu üç boyutlu ekran galiba bazılarının midesini bulandırıyormuş diye duydum ama yani zannetmiyorum ya. Şundan insanın, benim midem mesela çok hassastır. Hemen benim midem bulanır arkadaşlar. Ya benim bulanmadıysa kimsenin bulanmaz diye düşünüyorum. Şurada iToggle var alt tarafta, kontrol ünitesi. Ee, bu mesela işte üç yüz sekiz G T'de de benim diyorum yani Ozan kuzenim üç yüz sekiz Allure aldı. Mesela burada iToggle yoktu. Çok üzüldü yani çocuk. <laughs> Şu iToggle hakikaten güzel. Ozan videoyu izliyorsan yorumlara yaz. Seninle birazcık dalga geçeceğim bugün kanka. <laughs> Hakkını helal et. Bu iToggle'ın bir de şöyle bir avantajı var. Arkadaşlar buraya istediğiniz yukarıdaki bir şeyi atayabiliyorsunuz. üç yüz sekizde bayağı bir kullandım. O yüzden e, hakimim yani iToggle'a, iç mekana. O güzel oldu. Bu yol nereye gidiyor inanın bilmiyorum bu arada. Gidiyoruz. Şimdi benim bu arabada en merak ettiğim şeylerden bir tanesi e, performans. Neden performans? Şimdi arkadaşlar ben bir iki PureTech yüz otuz beygirlik motoru üç yüz sekizde çok kullandım. Gerçekten de güzel gidiyor. Mesela benim bir iki T S I Leon fena değil, iyi gider. Ama benim bir iki T S I Leon'u geçiyor. Hatta, hatta kanalda videosunu bulabilirsiniz. Ozan'la denedik. Gerçekten bir iki T S I Leon'u geçiyordu. Yani güçlü bir motor, fena değil. üç yüz sekizi gayet güzel bir şekilde yürütüyor. Ama dört yüz sekiz şimdi bir nokta dört ton, işte bir üç yüz seksen mi bir üç yüz doksan mı? Öyle bir ağırlığı var. Yani bir nokta dört ton diyebiliriz. bin dört yüz kilo bir ağırlığı var. Acaba bu arabada nasıl olur? bir iki PureTech yüz otuz beygir diye merak etmiyor değilim. Onu şimdi yol müsait olduğu zaman beraber bakacağız.
E, sıfır yüzü on küsür saniyeler diyebiliyorum. sıfır yüz verisi şehir içinde tatmin eder, öyle söyleyeyim. Yani on bir saniyenin altındaki sıfır yüz değerleri şehir içinde oldukça tatmin edicidir. Yine de ben tabii bir ara hızlanmalarına falan bakmak istiyorum. Her şey sıfır yüz değil. Arabanın ağırlığından dolayı tamamen. Bir de tabii şimdi S U V hissi veren de bir araba bu. Yani şu anda yüksekte kullanıyorum ben bu arabayı. Aynı zamanda da sedan gibi uzun bir araba. Yani bütün tasarım dillerini birleştirip ortaya çok güzel bir karışım çıkartmışlar. Ee, ben hakikaten arabanın hem sürüşünü hem tasarımını falan beni etkiledi. Burada bir ortalık karışmış mesela. Bir şeyler oluyor. Bayağı karışmış ortalık. Mesela bir hızlanalım bakalım. Vallahi hızlanması hiç fena değil arkadaşlar. Önümüze de tam Togg geldi. Bak yüz on kilometre hıza kadar çıktık. Yani tatmin edici bir hızlanması vardı bence. Şimdi böyle dışarıdan büyük, heybetli falan bir araba gözüküyor. İçeride de o böyle yüksekte oturuyorsun. O büyüklükle, o heybetle falan gaza bastığında arabayı alıp götürmesi, bu performans çok kişiye yeter. Bakın sol tarafa geçmek istedim. Gaza az bir dokundum. Hemen attı kendini ileriye. iki yüz otuz Newton metre olması lazım torku. Tabi burada şanzımanın da çok büyük önemi var. Ben bu şanzımanı seviyorum. Tork konvertörlü bir şanzımanımız var. sekiz ileri. Ee, güzel, başarılı bir şanzıman. üç yüz sekizde de zaten beğenmiştim. Burada da mesela vites geçişleri ya hakikaten böyle eski tork konvertörlüler gibi düşünmeyin arkadaşlar. Bayağı, e, yani neredeyse çift kavrama gibi atıyor arkadaşlar vitesleri. O kadar seri atıyor. Bir problem olmuyor yani. Ben dönüşte trafikte mi döneceğim? Galiba trafikte döneceğim. Şöyle sola sinyal verelim. Mesela bakın gaza çok tatlı basıyorum şu anda. beşinci viteste hemen arabayı akıtabiliyor. Yani motor kasayı taşıyor, bir problem yok. Benim tek tedirginliğim oydu. Acaba taşıyabilir mi, götürebilir mi? Can sıkar mı diye düşünüyordum ama can sıkıcı bir durum yokmuş. Onu da görmüş olduk. Yani yol müsait olursa biraz daha göstermeye çalışırım. İkinci merak ettiğim şey yol tutuşu. Ee, çünkü ama işte arkadaşlar güzergah meselesi. Şimdi bizim Beykoz'da olsaydım ben güzel bir şekilde yol tutuşunu gösterirdim. Bu arada arabada şey de var. Ee, hani adaptif cruise kontrolümüz de var. Şerit takibimiz de var. Evet, şu an mesela adaptifi aldım. Ee, hem cruise kontrol açık hem şerit takip açık. Trafiğe girdik. Bakalım, ben de ilk defa tecrübe ediyorum bu arada. Daha önce denemedim adaptifi, adaptifi. Bakalım nasıl götürecek. Şu an kendisi gidiyor. Şeyi merak ediyorum. Acaba freni nasıl yapacak? Gidiyor. Ya da önüme birisi atlasa mesela acaba ben yine de ayağım <laughs> frenin etrafında olsun da.
Ya, direksiyonu tutun diye uyarı verdi şimdi. Evet, telefonumuz da şarj olmuş bayağı. Arkadaşlar bu iyiymiş ya, adaptif. Telefonda bir şeye bakmam gerekti mesela. Normalde tabii araba kullanırken telefona bakmak e, sakıncalı. Ama acil hemen bir mesaj geldi. Okumam gerekiyordu. Ha, arada sırada şöyle bir direksiyonu oynatıp devam edeceksin. Evet, önümüz açıldı. elliden bastım mesela şu anda. İyi arkadaşlar, iyi. Gerçekten ara hızlanmaları zayıflık hissettirmiyor. Üçüncü basışımda tam kanaatimi verdim yani. Fena değil arabanın gidişi gerçekten. Mesela drive modlarımız var. Bir spor alalım mı? Bakalım sporda nasılmış. Sporu aldım şu anda. Spor alınca ortası kırmızı oldu. Evet, gaz tepkisi bayağı değişti. Direksiyon da sertleşti. Bak vitesi de şu anda büyütmüyor. Vitesi tutuyor. Abi her an basabilirsin. Ayağının altındayım diyor. Ve ses çok tatlı. Yol tutuşunu çok merak ediyorum. Acaba nasıldır? Ya arabanın konforu da mesela bu yoldaki özellikle hafiften otoyolda olur ya, girdiler çıktılar. Oralardan falan esneyerek geçmesi de güzel. Ya bilmiyorum, ilk defa bir arabayı kullanırken hani şuyu böyle olsaymış falan gibi bir şey diyemedim. Normalde biliyorsunuz yani benim huyumdur. Ben muhakkak övdüğüm kadar arada sırada <laughs> biraz da gömerim. Gömecek bir şey bulamadım ya arabada. Ha bak şunu söyleyebilirim. Şu direksiyonun ekranı perdeleme olayı bence var. Yani çok konforlu hissetmiyorum kendimi o alanda. Yani şu ekranı böyle gönül rahatlığıyla göremiyorum. Ha başkası bindiği zaman işte boyu benden daha uzunsa falan bilmiyorum yani. Duruma göre başkası ben rahatlıkla görüyorum diyebiliyor. O gerçekten değişiyor kişiden kişiye göre. Ben de pek öyle olmuyor ama. Sportta arabanın karakteri bayağı değişti ya. Spor mod, hani yalandan bir spor mod değil gerçekten. Hani olsun diye koymamışlar, arabanın karakterini hakikaten değiştiriyor. Hani sadece dış görüntü olarak arabaya özenmemişler. Kullanırken de bunu anlıyorsunuz. Yani dışarıdan ne kadar güzel gözüküyorsa kullanırken de o kadar güzel şeyler sunuyor. Hem donanımıyla hem yalıtımıyla. Mesela performans, eğer çok bir performans beklentisi olan varsa belki e, orada biraz e, beklentiyi karşılamayabilir. Ama normal bir kullanıcı için bence performansı da oldukça yeterli, onu da söyleyeyim. Arkam müsait olduğunda bir sağ şeride mesela biraz hızlı geçmek istiyorum. Diyelim ki işte önümüze birisi atladı ve sağ şeride geçmek istedik. Şöyle sağ sinyal de vereyim de.
Yani bu konforla beraber biraz yatar mı diye düşündüm. Ani bir mesela şu an arkam müsait. Tekrardan bir sol şeride geçiyorum. Mesela sol şeritten şu an gelen yok. Ee, sola, sola geçeceğim. Bak biraz hızlı geçiyorum. Bilerek yapıyorum. Ee, yolun müsait olduğuna bakıyorum tabii. O yumuşaklık, konfor. Çünkü araba biraz böyle konforlu hissettiriyor normal otoyolda giderken. Esnemesi falan gayet iyi ama şeritten şeride biraz hızlı attığın zaman arabayı tedirgin etmiyor. Yani sağlam da hissettiriyor. İşin güzel tarafı o. Yani bir arabayı konforlu yapmak için yumuşak yaptığınızda yol tutuştan yol tutuştan feragat etmiş oluyorsunuz. Ama eğer hem konforu hem yol tutuşu aynı anda verebiliyorsanız, yani hem yumuşak süspansiyonlar hem de aynı zamanda güvenli bir yol tutuş verebiliyorsanız, işte o zaman gerçekten işi başarmışsınız demektir. Ama üç yüz sekizin de süspansiyonları kaliteliydi. Yani üç yüz sekize daha bir gerginlik var arabada ama kaliteli bir gerginlikti. dört yüz sekizde gerginlik değil, tam ortası gibi. Şurada bir bakalım bakalım.
üç yüz metre sonra çıkış. Köprüyü geçince yan yola doğru sağa dön.
Bayağı keskin şu anda burası. Benim telefon uçtu öne. Yani o yonca hakikaten sert bir yonca. Ee, asfaltın kalitesi çok iyi değil. Çünkü o yumuşaklığı arabada gördüğün zaman yani diyorsun ki virajda yatacak. O yatmayla beraber ufak ufak açmaya başlayacak. Seni virajın dışına doğru atacak diye düşünüyorsun. Ama bak orayı dönerken hiç öyle olmadı. Beğendim yani. Dönüş yoluna doğru geçecek. Şimdi yakıt biraz e, önemli tabii. yedi yüz elli yedi, yani sekiz yüz kilometrenin ortalaması on üç litre olarak gösteriyor arkadaşlar arabada. on üç litre. Şimdi baktığınız zaman evet fazla ama şimdi bu araba test aracı. Devamlı bu şekilde kısa mesafede trafik içerisinde kullanılan bir araba. Ee, on üç litre gösteriyor. Ozan üç yüz sekiz kullanıyor. Aynı motor ve bu arabadan yaklaşık iki yüz kilo daha hafif. Ee, o bile yani sekiz litreler civarında geziyor. Bunun da yine dokuz litre falan olur diye tahmin ediyorum. Ama burada yazan on üç litre doğru bir değer değil. Yani test sürüşü değeri olduğu için doğru bir değer değil. dört yüz sekizden böyleydi arkadaşlar. Sürüşünü, konforunu, ondan sonra tasarımını. Arabanın beğenmediğim bir noktası olmadı. Ben şimdi artık müziğimi açayım, trafikte gideyim. Sizi de daha fazla trafikte sıkmayayım arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Ama bu güzel tasarımın bir tane dezavantajı var. Ee, sırf böyle eleştirecek bir şey bulmak için söylemiyorum. Aklıma geldi şimdi, söyleyeyim dedim. Bu fastback tasarımdan dolayı şu aynadan baktığınızda arkadan neredeyse hiçbir şey görmüyorsunuz. Çok küçük bir alan var. Ee, ama işte orada da kör nokta uyarı sistemleri falan filan sizi bir şekilde İdare ediyor ya da işte geri geri yaklaşırken artık kameradan falan bakıyorsunuz. Zaten üç yüz altmışı falan da var, park ederken gösteririm. Bir üç yüz altmışı göstereyim size. Mesela şimdi şöyle geri vitese taktım arabayı. Geri vitese taktığımızda bu arada sağdaki ayna aşağıya doğru iniyor. Aynı zamanda da buradan arabanın etrafını rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ne var ne yok diye. Buradan bir de hangi köşeyi isterseniz o köşeyi ayrı ayrı açabiliyorsunuz arkadaşlar. Geri geri girmeyeceğim. Kafadan gireceğim oraya. Şöyle gelelim. Mesela şimdi önü merak ediyorum. Önde ne var? Şöyle bir görmek istiyorum önü. Ha. Evet bak mesela böyle full sağlı gitsem sağda mesela kaldırım var. Şöyle tam olarak böyle şu an gayet güzel. Mesela önde şu demir var bir tane, tam oraya sıfır. Peugeot dört yüz sekizden böyleydi. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle.